Selamlar. Yüce Rabbimize şükürler olsun. Bizlere verdiği şu sağlık, sıhhat, huzurlu, mutlu bir hayata şükürler olsun. Bir gün daha Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamaya çalıştık. Elimizden gelen emeği, çabayı göstererek Yüce Allah'a karşı görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. En fazla ebedi alem için, o ebedi hayat için uğraşıyoruz. İnşallah Yüce Allah bizleri bu yolda muvaffak eyler. Anne baba duası almak, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e göre bir hayatı sürmek gerçekten çok güzel. Hep bir vicdani huzurun, bir tebessümün vesilesi aslında. Şükürler olsun, şükrediyoruz her zaman. Elimizden geldiğince de her anımızın Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden dosdoğru ibadetleri yaparak yaşamaya çalışıyoruz. Bugün de bu dünya için değil, ebedi alem için birikim yaptığımız için mutluyuz. Bu mutlu ediyor bizleri. Başka menfaatler değil. Zaten şu dünya düzenine bir bakın. Hakka dair hiçbir ibare göremezsiniz. Yok. Keşke olsa ama yok. Elimizden geldiğince biz Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayacağız. Hangi imtihan, hangi sınav önümüze gelirse gelsin dosdoğru bir hayatı süreceğiz. Bunu da nasıl yaparız? Hak kelam Kur'an-ı Kerim'deki hükümler neler bizlere söylüyor? Yüce Allah bizlerden neler istiyor? Bir kul olarak bütün insanlar bu dünyada neler yapmalılar? Bunları düşünerek inşallah yapabiliriz. Biz insanlardan hiçbir maddi manevi bir şey istemiyoruz. Onlardan sadece dosdoğru bir hayatı yaşamalarını, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmelerini istiyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Eğer Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e göre yaşarsanız mutlu olursunuz. Ve şu dünyanın batıldan hakka dönmesi için insanların da biraz çaba sarf etmesi gerekiyor. Devamlı böyle batıl batıl her türlü haram konunun yapıldığı bir düzenle nereye gideceksiniz? Ne yazık ki bu kadar fazla kafir var ve hiç hakka dair bir çabaları, emekleri yok. Sonra da ben niye helak oldum diye soruyorlar. Hiç şaşırma yani. Yüce Allah'ın rızasını gözetmiyorsun. Dosdoğru bir hayatı yaşamıyorsun. Bu dünyadan ne bekliyorsun?
Hiçbir menfaatin kimseye kalmadığını bile bile neden batılda yarışıyorsun? Neden haramları yapıyorsun? Bunları da sorma gereği duyuyoruz ve şu da önemli bir konu. Bakın, haramları yapmayı marifet sayanlar var. Bunlara mahluk diyoruz. Bunlar insan vasıflarını kaybetmiş, kendini kaybetmiş. Ne yazık ki sapkın kimseler. Bakın bu dünyada o kadar fazla haramla uğraşanlar var ki gerçekten çok düşündürücü. Bu dünyanın hiçbir anlamını anlayamamış, devamlı da şeytana uyanlar var. Şeytan bize apaçık düşmandır ve şeytanı hafife almayın. Çok sevdiğimiz şu mükemmel kainatın yaratıcısı, bizlere şu mükemmel nimetleri veren Yüce Allah'a karşı çıkan şeytan bizlere düşmandır. Niye onu dost ediniyorsunuz? Neden haramlarda yarışıyorsunuz? Her işe başladığınızda Yüce Allah'ın ismi şerifiyle, hükümleriyle başlayın. Şeytana lanet edin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlar desinler. Kovulmuş şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a sığınırım. Bizim kurtuluş, kurtuluş vesilemiz budur işte. Başka yerlerde başka maceralara atılmasınlar. Kendini helak ediyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Bakın şu dünyada o makamlar, mevkiler kimseye kalmaz. O kadar fazla kul hakkı var ki şu dünyada. Adaletsizlik diz boyu. Sayamazsınız. İlime dair hiçbir şey göremiyoruz. O kadar okul okuyor insanlar. O kadar sistemler var. İlimin iyisinden haberleri yok. İlim şu, şu anki dünya düzeni midir? Bir düşünün bakalım. Hiç alakası yok. Bir insan ilimi nasıl uygular? Allah'ın izniyle öğrendiği Yüce Allah'ın rızasına uygun kelamı hayatına tatbik eder. İnsanlara faydalı bir insan olur. Çevresine örnek olur. Böyle bir şekilde yaşarsa ilimi gerçekten uygulamış olur. Ve dünyanın sırrına ulaşmak, kainatın sırrına ermek, Yüce Allah'ın kelamının hidayetini yaşamak ne güzel bir mutluluk. İşte bu nereden gelir? Yüce Allah'ın ilmine ulaşmakla. İnşallah o ilmi ledünün, Yüce Allah'ın bizlerden istediği hükümlerin izinden gideriz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. İnşallah Yüce Allah'ın Yarattığı her şeyin de farkında oluruz. Bir sürü alem var. Sadece biz yokuz. İnsan yeryüzünün halifesidir. En üstün varlığıdır. Çok değerlidir. Ama dosdoğru yaşadığı sürece insanın değerini belirleyen takvasıdır. Dosdoğru hayatıdır. Yüce Allah'a karşı yaptığı dualarıdır. İbadetleridir. Bu dünyaya kulluk için geldiğinizi unutmayın. İnşallah insanlar bunları düşünürler. Devamlı söylüyoruz. Elimizden geldiğince de bu şekilde yaşayacağız. Kimseyi yargılama peşinde değiliz. Ama şu dünya düzeni emin olun aşırı yanlış gidiyor. İnsanlar kendini muhakeme etsinler. Ben söylüyorum öbürü söylüyor diye değil. Biz elimizden geldiğince Yüce Allah şahit dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. Ve bu hesap bizim hesabımız. Sizin hesabınız da size aittir. Ona göre kendinizi muhakeme edin. Kimseye bakmayın. Hak kelam Kur'an-ı Kerim okuyun, anlayın. Bakın, Yüce Allah'ın kelamının dili Hak kelam Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Şu andan itibaren Arapça bilmiyorsan da hangi dildeysen, dünyanın hangi ülkesinde yaşıyorsan yaşa, kendi dilinde öğrenmeye çalış. Bir çaban, bir emeğin olsun. Batıl yönde o kadar uğraşacağınıza biraz da hayır yönünde uğraşın. Bir insan bir şey okuyup anlamadan nasıl ona zıt bir işleri yapar? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakın biz bize en zıt görüşte olan kafirleri bile yeri geliyor dinliyoruz. Ne, bu neden böyle diyoruz? Kendi kendimize soruyoruz. Ve onun şeytana uyduğunu, nasıl hatalara, haramlara düştüğünü anladığımızda da sebebini anlıyoruz. Bu nedenle insanlar bir şeyi okumadan da konuşmasın. O kadar fazla cahil var ki haşa, hak kelam Kur'an-ı Kerim değiştirildi diyecek kadar kafirler var. Çevrenize bakın görebilirsiniz. Güya bunlar Müslüman. Müslümanın M'sinden haberleri yok. Hiç dinimizden haberleri yok. Ne kitabı okumuş ne anlamış. Ne Yüce Allah'ın rızasını gözetir. Devamlı bazı gösterişen ibadetlerle hayatını idame ettiriyorlar. Bunlar helak olacak, azapta yarışacak kafirler. Başka bir şey değiller yani. Biz bunları normalde göremeyiz. Hiçbirini de kabul etmiyoruz. Her şeyin takdiri Yüce Allah'ın katındadır ama doğrular yanlışlar da bellidir. Öyle herkes kendi kafasına göre yaşamasınlar. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in hükümleri neyse ona göre yaşayın. Ve ibadetlerde Yüce Allah'ın rızasında yarışın. Bu dünya bir kulluk mekanı. Bunu unutmayın. Nasıl insanlar mutlu oluyor tatile gidince ya da israf yapınca? Çevremde gördüğüm için söylüyorum. Şu anki dünya düzeni ve geçmişten günümüze gelmiş ne yazık ki. Bu batıl düzen.
İnsanlar cahiliye devrini yaşamayı ne kadar seviyorlar. Ne kadar batılda, haramda yarışıp da bunu modernlik, çağdaşlık diye kabul etmeyi seviyorlar. Dünyanın anlamını anlamamış, İnsan olma vasıflarını kaybetmişler. Allah korusun böyle mahluk bir hayat sürmeyin. Dosdoğru bir şekilde yaşamaya çalışın. İnşallah kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden her zaman gidilir. Her zaman Yüce Allah'ın kelamının bizden istedikleri yapılır. Bu şekilde inşallah yaşarız. Küçükten büyüğe yaşadığımız ömür boyunca ecel vaktine kadar dosdoğru bir hayatı sürer. Allah'ın izniyle de son nefesimizi kelime-i şehadetle Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü cümlesiyle Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde bitiririz. İnşallah Yüce Allah'ın huzuruna dosdoğru ibadetlerle en sevdiği kul olma durumuyla çıkabiliriz diyorum. Hoşçakalın.